Ama başkan yardımcısı olarak bizler buradayız. Türkiye İşçi Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Abdülaziz Özel Ordu'da başladılar. Daha sonra Adem Başkanım Sivas'ta derneği kurdu ve Muş bu şekil döndü. Bizler Adana'da kurduk ve böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de siz katıldınız bu kervana. Ailenize hoş geldiniz. İnşallah bundan sonra birlikte hareket edeceğiz. Yalnız benim sizden ricam şu. Ben Adana'dan iki yüz elli kilometre yol kat ettim ve arkadaşlarımla birlikte buraya geldim. Adem Başkanım Sivas'tan geldi. Bizim burada kadar sarf ettiğimiz yol önemli değil. Maddi olarak da önemli değil. Hakkımı ben kendi açımda sizlere helal ediyorum. Ama bir şekilde, bir şartla. Eğer ki yarın bizim gibi sizler de buraya da gitsem, şuraya da gitsem, beş liram da gitse ben taşeron işçisi için bunu yaparım demezseniz hakkımı helal etmem. En azından il dışına çıkmasanız da, şehir dışına çıkmasanız da Afşin'de çalışan kurumlardaki arkadaşlarınıza ulaşın. Bu sayımız bugün burada elli yüz ise yarın iki yüz olsun. Bir gün sonra iki yüz elli olsun, bir ay sonra bin olsun. Ben bunu sizden istiyorum. Eğer bunu yapmazsanız ben hakkımı helal etmem. Yüzünüze söylüyorum. Onun dışında beni ne zaman çağırırsanız ben kendim gelirim. Her zaman gelirim. elli gider, yüz gider, üç yüz gider, ben buna bakmam, gelirim. Her hafta yapın program, her hafta çağırın, her hafta gelirim. Ama sizlerden de dediğim gibi diğer kurumlara gidip o arkadaşlarınızla görüşüp, bakın Adana'da arkadaşlar geldi, üç dört kişi, Sivas'tan altı yedi kişi geldi, bizim toplantımıza katıldı. Ama kendi ilimizde çalışan kamu işçilerinde